Fiyonk boncuk çantamın ikinci bölümünden tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açarsanız videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Yorumlarda da beni yalnız bırakmazsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Evet, şimdi videomuza geçelim. Birinci bölümde bir parçamızı hazırlamıştık. Ben buraya iki sıra yapmıştım birinci bölümde. Onu yazı ile de belirttim. Sonradan bir sıra yaptım. İki sıra yapmadım. İki sıra yaptığım zaman genişliği çok büyük oldu. Bir sıra ekledim buraya ve şimdi birleştirmesini yapacağız. 4 tane bu şekilde hazırladıktan sonra ben bir tanesini birleştirdim. Bir tanesini de sizinle birleştireceğiz ve yan birleştirmelerini de yapıp bitireceğiz. Bir tane de bu şekilde zincir ayarladım. Misinamdan bir miktar alıyorum ve şu üzerindeki çıkıntılı olan boncuklardan bir tanesinden misinamı geçiriyorum. Ve bir tane boncuk ekliyorum. Diğer parçamı alıyorum. Buradaki boncuktan da geçiriyorum. İki misinamı yan yana getiriyorum ve araya bir tane boncuğumdan ekliyorum. İlk birleştirmemizi yaptık. Yandaki bir üst boncuktan misinamı geçiriyorum. Tekrar diğer taraftaki boncuktan da geçiriyorum. Yine bir tane boncuğumdan ekliyorum. Bir üst boncuğa çıkıyorum.
Diğer misinamı da diğer parçamdaki boncuktan geçiriyorum. Araya bir tane boncuğumdan ekliyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde. Bittiği zaman ölçü de vereceğim size. Ve gram olarak da hassas tartıda tartıp kaç gram boncuk gittiğini de söyleyeceğim. Ben kalan boncuklardan yaptığım için ne kadar gittiğini şu anda bilemiyorum. Bir tane daha boncuk ekliyorum. Ve son birleştirmemi yaptım. Misinamı aralardan geçireceğim. Yan yana getirip bağlayacağım. Bu işlemi birkaç kere yapacağım ve misinamı bitireceğim. Birleştirmemi tamamladım. Ve şimdi yapacağımız işlem bu şekilde üzerine bir bant yapacağız. Sadece ön kısımdan ve sonra iki parçayı birbirine birleştireceğiz. Çantamızı bitireceğiz. Misinamdan 1,5 metre kadar keseceğim. 3 tane olan boncuğun ilkinden misinamı takıyorum. Şu kısımdan misinamı takacağım. Ve soldaki misinama 3 tane boncuğumdan ekliyorum.
İlk başlangıcımızı yaptık. Alttaki boncuğumdan misinamı geçiriyorum. Üstteki misinama iki tane boncuğumdan ekliyorum. Bu çantayı 8 milimlik boncukla da yapabilirsiniz. Bir tık daha küçük olabilir. Alttan geçirdim ve alttaki misinama iki tane boncuğumu takıyorum. Misinamı yukarıya döndürüyorum. Misinamı yukarıya döndürdüm. Sağdaki misinama 3 tane boncuğumdan ekliyorum. Son boncuğumu tutuyorum. Soldaki misinamı boncuğumun içinden geçiriyorum. Alttaki boncuğumdan alttaki misinamı geçiriyorum. Ve şu şekilde döndüreceğim. Yine üstteki misinama iki tane boncuk takacağım. Bu şekilde kaç sıra öreceğiz? Diğerine bakıp söyleyeceğim. Yine alttaki boncuğumdan geçiriyorum ve sağdaki misinama takıyorum boncuklarımı. Misinamı yukarıya döndürmüş oluyorum.
Yine sağdaki misinama 3 tane boncuğumdan takacağım ve bu şekilde devam edeceğiz. Tekrar üstteki misinama 2 tane takacağım ve kaç sıra yaptık bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. de birleştirmemizi yapacağız. Şu anda üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü de yapalım. 5. sırada görüşelim. 4 sıramı bitirdim ve şimdi birleştirmemizi yapacağız. Bu şekilde döndürdüm ve benden tarafı olan misinama bir tane boncuk ekliyorum. Ve karşıdaki 3 tane olan ilk boncuğumun içinden geçiriyorum. İlk birleştirmemizi yaptık. Araya bir tane boncuk ekliyorum ve çapraz geçiriyorum. Diğer tarafta yaptığımız birleştirme gibi şu orta kısımda ve bir sonraki boncuğumdan misinamı geçiriyorum. Diğer misinamı da geçiriyorum. Araya bir tane boncuğumdan ekliyorum. Son boncuğumdan da misinamı geçiriyorum. Ve bir tane boncuk ekliyorum.
Evet, birleştirmemizi yaptık. Yine misinamı aralardan geçireceğim ve sağlamlaştırıp geleceğim. Geldik son aşamamıza. Son birleştirmemizi yapacağız iki parçamızı. Burada yaptığım gibi aynı şekilde diğer parçayı da yapın. Değişik başka bir şey yok. Bu parçada ne yaptıysam diğerinde de aynısı yapılıyor. Ve iki parçayı yan yana getiriyoruz. Birleştirmemizi yapacağız. Misinamdan bir miktar kestim. İki tarafı da aynı, fark etmez. İç kısmını yan yana getirin. Dış kısımları da dışa bakacak şekilde. Ve ilk birleştirmemi şu kısımdan yapıyorum. Aynı şekilde yine boncuğumdan misinamı geçireceğim. İlkinden geçiriyorum. Ve araya bir tane boncuğumdan ekliyorum. Diğer parçamın ilk boncuğundan misinamı geçirdim. Ve ilk birleştirmemi yapıyorum. Araya bir tane şöyle yapalım. Araya bir tane boncuğumdan ekliyorum. Ve gelen boncuğumun içinden misinamı geçiriyorum. Burada halkalı tekniği de kullanabiliriz. Hiç fark etmez. Yandaki boncuktan da misinamı geçiriyorum. Ve bir tane boncuğumdan ekleyip şöyle yapalım. Daha net görünsün.
Bir tane boncuğumdan ekliyorum. Bu şekilde tüm etrafını birleştireceğiz. Yine boncuğumdan geçiriyorum. Artık anlaşılır olduğunu düşünüyorum. İki parçamın boncuklarından geçirip araya bir tane boncuğumdan ekliyorum. Ve burada halka yapalım. Halka yaptım. Alttaki misinamı alıyorum. İçinden geçiriyorum. Oluşan düğümü de içine çekeceğiz. Evet. Bu şekilde birleştirerek alt kısmında bir iki tane daha yapalım isterseniz beraber. Sonra birleştirelim. Videomuzu bitirelim. Gelen boncuğumdan misinamı geçiriyorum. Şu anda artık göstereceğim farklı bir şey yok. Bu şekilde birleştirelim. Bir tane boncuğumdan ekliyorum ve birleştirmemi yapıyorum. Şu kısmı, burası, burası. Buraya geldiğimiz zaman da isterseniz burayı beraber birleştirelim. Birer tane boncuk ekleyerek birleştirip buraya kadar gelelim. Ve şu birleştirerek geldim ve bu alt kısmı birleştireceğiz.
Birleştirerek.
Burada da yine değişen bir şey yok. Şu üç tane çıkıntıdan, uç kısımdaki çıkıntıdan misinamı geçireceğim.
Şöyle göstereyim. Hemen ortadaki birleştirdiğim boncuktan bir sonraki boncuklardan misinamı geçiriyorum. Diğer taraftan da geçiriyorum. Şu kısımlardan. Ve buraya bir tane boncuğumdan ekliyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şu an ortaya çıktı zaten. Hemen yanlardaki boncuklardan misinamı geçireceğim. Ve bir tane boncuğumdan ekleyeceğim. Tüm birleştirmemiz bu şekilde aslında. Artık değişik bir şey yok. Hemen bir sonraki boncuktan.
Bir sonraki boncuktan alt kısmını birleştirdik. Aynı şekilde birer tane boncuk ekleyerek yanlardaki boncuklardan da geçirerek çantamızın birleştirmesini tamamlayacağız. Şu kısmı birleştireceğim. Yanını, diğer yanını, şurayı ve yukarıdaki iki tane boncuğu da birleştirelim. Birleştirmesi bitti. Bu şekilde oldu. Bunu 8 milimlikle de yapabilirsiniz. Daha çok aksesuar olarak takabilirsiniz. İçine çok bir şey konacağını sanmıyorum. Belki şu yanlara kartvizit, anahtarlık gibi olabilir. Fakat telefon sığacağını sanmıyorum. Şu kısım bayağı bir dar. 8 milimlikle yaparsanız daha bir eni dar olur. Ölçü olarak da vereyim hemen. Gayet büyük oldu. 24 santim, 24,5 hatta. 16 santimde yüksekliği. Şu kısmın genişliğine bakalım. Burası da 6 santim.
Dediğim gibi 8 milimlik boncukla çalışırsanız daha aksesuar olarak takarsınız. Şimdi ne kadar boncuk gittiğini hassas tartı üzerine koyacağım. Grama ayarladım tartımı. Sıfıra getirmem gerekiyor. Düz zemini olmadığı için şu anda 94 görünüyor. Bunu çıkarırız. Evet, hemen hemen 400-450 gram. Zaten 500 gramlık poşetlerde satılıyor. 500 gram alırsanız yeterli olur diye düşünüyorum. 8 milim alırsanız da 350 gram kadar yeterli olur. Bu model benden istenen bir modeldi. Bunun için çalışmak istedim. Ve evet, çantamız bitti. Bu şekilde. Bu videom buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.